Dünyanın en iyi koruma içgüdüsüne sahip olan on köpek. on numara Tibet Mastifi, dünyanın en pahalı köpeği ve leopar avcısıdır. dokuz Doberman, çok zeki ve koruma hissi çok yüksektir. sekiz Kafkas Çoban Köpeği, dağlarda çoban ve sürüler için ideal köpeklerdendir. yedi Dogo Argentino, damarlarında avlanma ve koruma içgüdüsü doğuştan vardır. altı Presa Canario, gerektiğinde çok agresiftir, sahibini ve alanını çok iyi korur. beş Alabay, Orta Asya'nın kurt avcısı, çok iri ve çok özel köpektir. dört Rottweiler, tehlikeyi anında sezer ve hemen tepki verir. üç Cane Corso, özellikle koruma köpeği olarak beslenir ve Antik Roma'da savaşlarda dahi yer alırlardı. iki Pitbull, agresifliği kadar koruma sezgileri de çok fazladır. Çok iyi yetiştirmek gerekir. Son köpeğe geçmeden önce siz de köpekleri seviyorsanız videoyu beğenin ve şimdi abone olun lütfen. bir Sivas Kangal Türkiye, sizi, ailenizi ve evinizi en iyi koruyacak köpektir. Son derece sadık ve korkusuzdur. Peki size göre hangi köpek sizi daha iyi koruyabilir?